Seni düzeltmeye çalışmaktansa kendim tekrardan bir daha çekerim, anladın mı?
Ha? Ya?
İnfu Civciv'in videosuna hoş geldiniz. Bugün İnfu Civciv göklere çıkıyor. İlk uçak yolculuğu, çok çok heyecanlıyım.
Meyve yiyorum.
Çok gerginim ve çok korkuyorum ayrıca da. Ne yaşayacağımı bilmiyorum ama her anı sizinle paylaşacağım.
Peş peşe gidelim. Baba. Ne zaman?
Babacığım görüşürüz.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Buradan mı geçeceğiz? Şimdi kapıdan geçeceğiz. Uf ya, vlog çekemedim anne, ne yapacağız şimdi? <laughs> Ben ne izleteceğim insanlara? Başım da çok ağrıyor. Kadın da boğazları acıyor.
Boğazları.
Bir gün batımı bir de sen. Anne heyecanlı mısın? İlk defa uçağa bineceksin.
İlk defa gittiğim için heyecanlıyım da. Uçağa gitsem onun için
He, bak çok heyecanlısın. Ne düşünüyorsun?
Ne bileyim, bir kere bu sefer gideyim de beğenirsem her zaman gitmeyi düşünürüm. İlk kez bindiğimiz için gerginiz. Ama gezmeye gidiyoruz diye seviniyoruz.
Ben çok korkuyorum. Kemal Sunal'ın ilk defa uçağa binip de kalp krizi geçirdiği geliyor aklıma. Çok kötü hissediyorum.
Geç şöyle dikilelim.
Sen çek.
Çektim çektim seni.
Şu burada bu tünel gibi yerden böyle yapıp böyle yapıp bunu kendime çevirmem lazım. Sonra şöyle yapacağım.
Geri geçelim.
İşte ben unutmuşum onları vermeyi.
Neyse acemi.
Nasıl unuttuysak bagajı vermeyi. Bagaj teslim etmeyi unutmuşuz ve şu an bagajımızı teslim ettik.
Yanımızda daha geçmemize saat var da.
Tekrardan geri bekleme yerine geçiyoruz.
Ondan sonra geziyoruz hemen böyle.
Videoya bir sürü beğeni gelirse sen de Dubai'ye gidelim. <laughs>
Olabilir.
Anne Dubai'ye nasıl gidelim? Çok para lazım.
Allah verir besmele bir yere.
Verir bir milyon mesela.
Hmm. Verir besmele bize gelecek kadar.
Bir milyon.
Ya bize gelecek kadar verse ya.
Bir
Bilmiyorum bize, bize iki yüz milyon verse biz hemen geçer geliriz.
iki yüz milyon bir milyondan daha fazla.
iki yüz bin lira. Geri dönelim, ondan sonra da onları ayarlayalım.
Tekrar gittik, valizlerimizi teslim ettik. Sonra tekrar geri güvenlikten geçtik ve buraya geldik. Ve annem her seferinde güvenlikten geçerken hep öttü.
Hiçbir şey yok. Tertemiz.
Should inform the cabin crew before takeoff to be reseated. Please all exits and
Cam da minnacık. Bizim tam dışarı şimdi. Heh, aynen böyle.
Bu benim valizim mi? Niye o benim valizimdeyse? Benim benim. Günaydın. Günaydın. Şimdi tokuşturalım.
Bu ne sıcak pezevenk, dönüşte burada olma.
Hava almaya çıkarttı. Düz yolda yağmur buldu. Zaten yanlış kombin yapmışım. Kötü gene var ışık ama o kadar da yok. Evet, soğuk su alalım. Soğuk su zaten yağları eritiyormuş. Bir yudum bile meyve suyu içemem. Bir baktım sofra bezi açıyor. Dedim ki herhalde aynı abla sofra bezi açıyor. Terapi yapmaya geldik. Dinlediğimiz şeye bak. Ne dinlemek istersin? Kurabiye gibi yediler onu ya.
Şaka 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 şaka.
Tatilim bitti. Bir şey olmaz değil mi? Yarın e, trenle gideceğim. Trene ilk defa biniyorum ve bunu da ilk defa deneyimleyeceğim. Uçak gibi. Uçağı da ilk defa deneyimlemiştik annemle. Onu beğendik, hiç problem yok. Sadece kalkarken ve bazı virajlarda <laughs> dönerken ve bazı ışıklarda dururken. Gündüz geliyordun, gelsene. O zaman karnımdaydı. Niye ıslanmıyor?
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var?